Kızlar biz çıkıyoruz.
Dur çatıya bakayım. Aa, bunlar.
Ha, çatı. Çatıya bak. Tamam. Ayşenurcuğum da öyle bir yandı, öyle bir yandı ki.
Amele yanar.
Yani var ya çok fenalar. Neyse aloe vera falan getirdim ama çok da fayda etmedi. Evi toparladık kızlar. Şimdi anahtarı da Ali Beylere vereceğiz. Böyle. Mutfağını falan hep hallettik. Tekrar böyle kontrol ediyorum bir şey var mı yok mu diye. Perde niye böyle? Hah. Böyle kızlar. Hadi bakalım. Datça yolculuğumuz başlasın. Yeni bir günden de hepinize selam ve sevgiler. Dün akşam da var ya hiç uyuyamadık. Sinekler de ısırdı. Öyle kızlar, hadi bakalım. Ben çıkıyorum. Böyle evden çıkmadan önce Allah'ım var ya dışarı çıkıyorum, eve giriyorum. Dışarı çıkıyorum, eve giriyorum. Onu yaptım mı, bunu yaptım mı? Onu kapattım mı, bunu kapattım mı? Şöyle miydi, böyle miydi? Bazen diyorum ki Mikail dur ben çıkayım sen evi kontrol et yoksa çıkamıyorum. Ama genel olarak mutfak tamam. Dur. Doğalgaz şeyine bakayım. Kapalı, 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 kapalı. Buzdolabı kapalı. Evet. Haydi bakalım kızlar. Şimdi Yelda'larla buluşacağız. Ali Beyler uyuyor. Vallahi ne yapacağız? Anneni bir arasana.
Şeref abi konum attı mı?
Attı.
Bana da atsana onu.
He?
Bana da at.
Uyuyorlar. Uyuyorlar aynen. O telefonu aldın mı oğlum? Reklamları koyacağım. Valizin içindeydi bak. Al. Ay ne güzel esiyor.
Ya üstünde bir yerde duralım mı şey?
Şey. Ha?
Su.
Su alacağım zaten. Çok susadım ben.
Şurada A101 var. A101'de solda hemen. Duralım orada da su alalım.
Hı hı.
Ben döneyim geleyim.
Teyzem şemsiye istedi mi istemedi mi?
Vallahi bilmiyorum ki tam da. Bizimkiler. Bu camları nerede silebiliriz? Bayrakla durduğumuzda mı? Kızlar Karşıyaka sahilinden geçerken de şöyle size çekim yapayım.
Hı, çeviriyor. Buradan tam sağa yapıp çıkacağız.
Emre'ye de söyleyelim mi?
Bakın kızlar, kimle gördük, kimle karşılaştık. Arkası da bir şeye değmiş. Aşkım, oyuncaklara mı bakıyorsun sen? Ha? Gençler ne yapıyorsunuz? Ay kalk diyor. <laughs> Ha.
Evet, benim tatilim başladı. <laughs> Sarp'ı alın. İster misiniz arabanızı? <laughs>
Ay, nasıl geçiyor?
Ay güzel ya.
Ay Mikail bir sinirlendi, bir sinirlendi.
Niye?
Ben diyor Bayraklı'dan niye geldim? Ben Çiğli'den girecektim de.
Kız zaten oradan geçecek.
Yolu kaçırdı, yolu.
Tamam o zaman niye bayrak?
O onun suçu, yolu kaçırdı.
Yolu kaçırmasa dümdüz geliyor aslında.
Gördün mü teyzeni?
Aynı yerden çıktınız bu arada Emre'lerle.
Ben sizle geleyim mi?
Ha?
Hadi direksiyona sen geç. Ben de yanına geleyim.
Ha?
Bu da şerefle yolculuk etsin.
Şerefe mi vereyim size? Olur.
Arabayı sen kullan. Ben de senin yanına geleyim.
Hı?
Bunlar da şerefle yan yana yolculuk etsin.
Olsun.
Bana fark etmez.
Neredeler ha?
Bir şey içecek mi oğlum? Neden? Ayşenur'u tuttu elinden götürdü. Tamam.
Benim. <laughs>
Tamam, rahatladın.
Ha.
Mikail de Karaincir koyunda olacak her gün.
Ha.
Sarp'ı da veririz.
<laughs> Kum da var.
Şemsiye de almışlar.
Şemsiye.
Sana ümümlü kurabiye. Ümüm biliyorsun değil mi? Sen hep ümüm ümüm derdin.
Baksana ağzına.
He. Oh. Ver şeref kurabiyesini yesin o. Damadımız. Kütahya Simavlı. Tanıştırayım. <laughs>
Diyorlardır hep.
Bizimkiler de hazır gidiyorlar. Kızlar biz tekrardan bir mol. Ayaklarını uzatsana şu, bak düzelteyim orayı.
Olmuyor, olmuyor.
Niye? Sığmıyor musun?
He.
He. Hadi bakalım. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Kızlar su aldık. Şimdi ne kadarlık yolumuz kaldı? 2 saat mi? Ben Ceren Hanım'ı arayayım.
Bir şey daha gel daha oradan.
Ha, bizim arabada.
Sen ne yiyorsun kız?
Bizim arabada.
Nereden buldun?
Vay seni, biz burada açlıktan ölüyoruz.
Ayşe de aldı.
Ya getir bize de getir.
Bana da Emre verdi.
Hele poğaça vardı. Babaannesi yapmıştı.
Çözülmüş mü? Çözülmüş. Ketemet hep çözülmüş.
Uyuyor mu?
Çözülmüş çözülmüş. Ha, uyuyor.
Ha.
Ne alayım ya?
Oturmuş burada bu. Şimdi bir şey derdim de.
Getir getir. Şöyle bir tane içeyim getir.
Sen aldın değil mi sosu?
Baba nasıl geçiyor?
Ha, al Mikail.
Bas bas bir şey olmaz.
Ay yok bakmam ben.
Bas anne.
Ha. Yok ben sormadım.
Şerefe de ver.
Arkaya düşersem görürsün.
Vallahi buradan hastane yakın, şu tepedeydi hemen.
Aa şurada, Allah korusun. Al. Bir tane alayım dur. Ver. Güzel olmuş mu? Al Şeref.
Allah çok güzel olmuş.
Mustafa getir bir tane.
Aa ne güzel yapmış. Allah razı olsun anne. Vallahi ellerine kollarına sağlık. Güzel. O bikinin içine girersin sen. Şimdi Akyaka'nın oradan geçiyoruz. Kızlar dönüşte inşallah uğrayacağız. Ve tatil bittiğinde mayoyu giyip o şekilde Akyaka'ya gideceğim. Geçen sene giymemiştim. Böyle buz gibi de suyu var. Nerede Yelda? Ha, arkada. Kızlar Marmaris'i şöyle şu manzaraya göstermek istedim.
Aşkım beni çeksene.
Tamam gel.
Klasik pozu.
Mahvoldun beni tatil gülümsemesi çekeceğim diye.
Bizim her sene çektiğimiz fotoğraf var ya.
Ay çok güzel. Baksana.
Mustafa.
Fotoğraflar kimden? Gelinimden.
Çekerim. Alıyor alıyor.
Oraya gitme, oraya gitme.
Aşkım.
Biraz yukarıdan çekeceğim Şeref seni. Muhteşem terlik.
Kızlar biz Delphi Apart Otel'e geldik. Gel Ayşenurcuğum. Hadi bakalım şimdi hemen kayıtlarımızı yaptıralım. Valizler içeri. Önce ben bir çekim yapacağım. Çekim yaptıktan sonra doğru denize. Evet. Burası çok güzel ya. Gerçekten çok güzel kızlar. Gönülden tavsiye ederim.
Abla şurada altlı üstü bir şey almamız yok mu ya?
Ben zengin olacağım yakında. Size buradan alacağım daireler.
Hadi.
Delphi Apart Otel'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Tekrardan geçen seneden zaten çoğu arkadaşımız biliyor. Tekrardan hemen kısa bir kalacağımız yerin ben size turunu çekeyim.
Burası kızlar iki oda ve bir banyo olarak oluşuyor. Banyosunu hemen şöyle göstereyim. Bu arada hem yatak odasında hem oturma odasında klima da var. Her yer tertemiz ve pırıl pırıl. Zaten kapıyı açtığınızda bir temizlik kokusu oluyor. Gel Ayşenur. Şöyle yatak odasını göstereyim. Zaten yatak odasına şu işlemeler, şu temizlik kokusunu yine geçen sefer dedim. Keşke size yollayabilsem. Mis gibi kokuyor. Çok güzel. Kliması da var. Aynı şekilde şurada gardırobı var. Askıları da var içinde. Ve salon. İki tane kanepe kızlar. 4 kişilik bir aile rahatlıkla yatabilirsiniz. Zaten 4 kişi olarak hani yerinizi ayırtıyorsunuz. Ayşenur sinekli az bir çeksene kızım. Mutfağı da pırıl pırıl. Biz geçen sene burada kaldık. Yine aynı şekilde ben burada kalmak istedim. Bahçesi de olduğu için. Yelda'lar üst katta. Orayı da çekeceğim size. Gerçi aynı. Gel Mikael gel. Bakar mısınız buzdolabının temizliğine? Şöyle göstereyim size. Çamaşır makinesi var, bulaşık makinesi var. Ki bulaşık makinesinin olması çok çok iyi. Ocağı da aynen böyle. Ve tabii ki klimayı da çalıştır hatta. Ve tabii ki şurası bahçemiz. Şöyle çocuk havuzu da var. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle çocuk havuzu, yetişkinler için havuz. Şu an sakin, sessiz. Şöyle görüyorsunuz. Salıncağı olsun. Salıncak sadece bu birinci katlarda oluyor. Üst katta yok. Evet böyle kızlar.
Bakalım babası.
Bizimkiler başladı. Gir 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 gir.
1, 2, 3. Benim boyum yetmiyor.
Oo.
Ne yapacağız? Ha? Benim boyum yetmiyor.
Bir şey yap bakayım nasıl?
Yüzden.
Yüzeceksin. <laughs>
Ben
Yani ha?
Belki yüzebiliyor musun?
Bilmiyorum ki ne yapsak?
Nerede ben yüzeceğim?
Gel.
Bak Emre abi de geldi.
Ha? Ha. Benim havlum orada. Güneş kremim var orada. Sen bir tek cüzdanımı al. Getir cüzdanımı al sadece. Madem hadi bunları ayak uydur. O zaman yarın Karaincir plajına gideceğiz.
Kaldır kolunu. Anneciğim kolunu düz yap.
Gel gel seni yüzdüreyim hadi gel.
Dur bir dakika Mustafa.
Sen kocana güven.
Buraya gel.
Tut iki elinle.
Yo güzel.
Su sıcak.
Sıcacık. Dur. Bir dakika. Ya havuzdan alamazsın onu.
Yelda'nın ilk evi havuzluydu.
Biliyor.
<laughs>
Bir kere girmedim.
Mustafa girdi. Sonra Mustafa diyor ki anne teyzem diyor yine havuzlu ev tutsun.
Mustafa girdi.
<laughs>
Gel gel. Gel.
Hadi bırakın.
Sarpişko.
Ayaklarını at anneciğim arkaya. Arkaya at ayaklarını. Şöyle at ayaklarını arkaya.
Atıyor mu? <laughs> Ay senin ben timsahlı şortunu yerim.
Bak ben de yaptım.
Gel. Şimdi biz burada kalıyoruz. Yelda'ya geldim. Duşlar alındı. Tabii ki karnımız çok acıktı. Pizza yiyeceğiz büyük bir ihtimalle. Tık tık. Tık tık. Tık tık. Oo, hazırlandınız mı? Ha, Pikachu'lar. <laughs> Pikachu'da bir tane bir. Ne? Bakın aynı zaten alttaki odayla bizim odayla aynı. Sadece buranın balkonu böyle. Oo, kız burada da oturalım biz. Kızlar bakın böyle. Çok güzel. Şöyle. Sarp'cığım havuzda ne yapıyorlar? Hadi gel. Gel kuzum. Gel.
Hadi go.
Hadi baba.
Haydi.
İyi sen oyna, biz gidelim.
Anneciğim gel hadi.
Sen gel bizle gel.
Yarın kumla oynayalım mı kumla?
Hadi biz gidiyoruz, gelecek misin?
Hadi.
Yarın denize gidelim de kumla oynayalım ya.
Ben gözlüğümü almadım mı?
Araba mı aldın? Taksi mi aldın?
Bizim yer şurası zaten.
Siz nereye gidiyorsunuz? Datça'ya mı?
Domino's'a.
Abi 4 tane alıyorum.
Şimdi biz A101'e geldik. Şöyle kısa bir kuru yemiş hiç yok da bunlardan mı alacağım?
Yemiş var.
Soğan halkası var. Patates. Kızlar iki tane su aldık. Zeytin aldık. Bir tane daha zeytin şu şeyli baharatlı sucuk aldık. Şöyle büyük boy patates, peynir çeşitleri aldık. Şöyle Şerefler de pizza almaya gitti. Biz de böyle kahvaltılık. Şimdi yumurta da alalım. Ne? Market alışverişimizi yaptık. Şimdi Migros'a gideceğiz. Burada sebzeler güzel değildi. O kadar güzel ki kızlar, evler.
Tamam mısın? Ölüyorum açlıktan biliyor musun? Ay kızlar. Şöyle çekmek istedim size. Şöyle bakın. Akşam yemeğimiz. Telefona dikkat et bu akşam. Böyle üçlü koyalım. Pizza. <laughs>
Gelin çuçularım. Gel.
Sarp. İyi ki doğdun.
Hadi bakalım sağ.
İyi ki doğdun Sarp. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Şu an doğum günü değil Sarp'ın.
İyi ki doğdun Sarp.
Evet, böyle mi pasta aldınız?
Evet, kendi
Şerefe.
İyi ki doğdun oğlum.
doğum günü. Yok, böyle bir şey almadım. Sen almadın.
Üfle bakayım, üfle mumlara üfle.
Gel hadi üfle pastayı. Hadi alkışlayacağız sonra herkes seni.
Hadi gel bakalım. Hadi alkışlayacağız. Ay
Hadi rüzgar
Hadi.
hadi çek.
üfledi.
Aa, rüzgar üfledi. Olsun.
Aa! Ama üflesin ya.
Bir daha istiyor musun?
Çakmak versenize.
Hah.
Gel.
Çakmak verin.
Tüh, ne unuttuk ne
Ayşe bu.
Ne Hiçbirinde mantar yok.
unuttuk diyordum.
Heh tamam o zaman.
Hiçbirinde mantar yok. Salam sosis yok. Sadece sucuk var.
Heh tamam o zaman.
Sade peynirli.
Tamam. Süper o zaman.
Heh tamam o zaman.
Herkese hepsinden birer şey aldım.
Hadi
İçecek
Heh, üfle
üfle
aldınız mı?
bakalım.
bakalım.
Parçalayayım ben bunları.
Şöyle içecekleri vereyim.
Bunu da üfle.
Haydi oğlum.
Üflemeye bak.
Şeref abi koydum.
Allah'ım. Dudağı. Yela burnu yanacak.
Bana koyma, ben bira içiyorum ya.
Hadi.
Valla.
Bunu kim açtı?
Aman alkışlayın.
Evet.
Sen bilemez mi açtın?
Alkış. Aha.
Anne hadi yiyelim.
Ne nefesini aç be.
Ne diyor?
Soğuk.
Tamam, onlar da soğuk bir tane var.
Anne hadi yiyelim.
Sarpişko ile birlikte yürüyüşe çıktık. <laughs> Birazdan uyuyacak. Annesi şimdi yatağını ayarlıyor. Bizim dairede uyuyacak. Sonra yatmaya gittiklerinde de alıp yukarı götürecek. Gel. Çiçeği alalım mı? Dur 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 dur. <laughs> Al. Hoppa.
Mükemmel.
Evet gel, düşersin düşersin, elimi tut. Hah. Tut elimi tut ama bak düşersin. Tamam mı? Senin teyzen yüzme biliyor mu? Ha? Sen bugün yüzdün mü?
Baba.
Nasıl yüzdün? Dur dur dur. Kime vereceksin onu? Kime vereceğim? Ha? Allah'ım burası var ya bir esiyor. Çok güzel. Kime vereceğim? Hadi ben seni burada bekliyorum, ver. Tamam mı? Kızlar valla bu tatilde böyle her detayı elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Havuzdayken de çok da fazla çekim yapamadım. Birazcık da Yelda dedi gel birazcık bizle vakit geçir. Ay rüzgara bakın. Çıkayım bakayım ne yapmış. Bir de radyo var, onu da alayım yukarıdan.
Sen gel buraya.
Bugün Yelda'nın biricik kocasının doğum günü.
Kocamın doğum günü.
İyi ki doğmuş kocan.
Evet. Datça'da pastane yok. <laughs> Anlat da çünkü ne biçim özelsiz pasta almışsınız demesinler. Pasta kirpili pastamız vardı.
Evet.
Sarpiko yedi.
Çayımız hazır mı?
Hı?
Hadi bakalım. Kaç yaşına bastı kocan?
Ay 35 yolun yarısı.
35 yaşında mı? Sen kaç yaşındasın şimdi?
Oraları karıştırma.
Hadi bakalım.
33.
Hadi.
Tamam mı?
Tamam.
Sen kapıyı...
Başla.
Hı.
Kapıyı açayım.
Açma çıkma sonra ben gelirim.
Evet. Buyur.
Şeref.
Bir yerden geçerken
O ne kız diye mi cevap verilir?
bu gerçek doğum.
O neydi kız?
Bu neydi kız?
İyi ki doğdun Şeref. Sessiz kutlayın. <laughs>
Çocuk uyuyor, sessiz kutlayın.
Doğum günü kutlu olsun.
Sağ olun.
Evet.
İyi ki doğdun Şeref.
Bir dilek dileseydin ya.
Harbiden sürpriz oldu. Diledim, dilemedim ne bileyim.
Hı.
Benim
<laughs>
Evet.
dileklerim kabul oldu zaten.
Peki tamam.
Hadi bakalım, nice güzel yaşların olsun.
Çok sağ olun.
Yelda Hanım.
Havlumu aldım. Rakı suyunu aldım.
Havuzun başında otururduk.
Otur kocanla, ben çok yoruldum.
Kız niye? Ne yaptık ki?
Ya ne yaptın da abla, yoruldum, yoldan geldik.
Ay çok sakin. Gel havuzun başına inek.
Abla yok.
Haydi. Kırma beni. Sana bir şey vereceğim.
Yarın söz.
Sana 1000 lira vereceğim, gel.
Yarın söz. 5000 lira gelir, <laughs> gelirim. <laughs>
<laughs> Ay çok güzel ya.
Hepsi
Peşimden.
Ben böyle bir ev almak nasip olsun bana Yelda.
Ama bir şey sıkıldım.
Yok.
Ne o?
Bir şey yok.
Hadi.
Bir şey sıkıldım.
Saat 2'ye geliyor. Hadi kızlar. İyi geceler. Yelda ile oturduk, Mikail'le oturduk. Aşağıda. Artık benim de uykum geldi. Diğerleri uyuyor. Burayı da toparladık. Hadi Allah rahatlık versin size de.